Etmekte. Ben bütün çalışan gazetecilerimizin bu gününü kutluyorum. Ebediyete intikal eden gazetecilerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Emekli olup yaşamlarını sürende sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Bu anlamlı günde yanınızda olmak bizim için büyük bir gurur kaynağı. Hepinize saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz.
Hocam gel hocam.
Saygıdeğer arkadaşlar, öncelikle 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Gazeteciler bir toplumun özgürlüğünün simgesi durumundadır. Gerçek olmaktan mutluluk duyduğumu özellikle ifade ettim. Görevlerinizde başarılar diliyor, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kaynaklarından en önemlisi olan gazeteciliğin çok değerli mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün 10 Ocak Gazeteciler Günü. Şartlar değişse de toplumun değişik kesimlerinde farklı uygulamalar olsa da gazetecilik hiçbir zaman değişmeyen, ölmeyen bir meslek olarak gözüküyor. Teknolojinin hangi alanına geçerseniz geçin, önce medyanın gazetecilikle alakalı bu temel mayasından ödün verilmeden ileri gidildiğini görmekteyiz.
Çok teşekkür ederim.
Hocalarımız konuştu, ben daha bir şey söyleyeyim mi?
Söyle sen gazeteci.
Ben o zaman biraz hatta ve hatta bazı gazeteler, gazetecilerin çalışan işveren ilişkileri bağlamında 212 sayılı yasanın sağladığı haklardan artık biz bunların altından kalkamayız düşüncesiyle 3 gün boyunca Gazeteciler Sendikası gazete çıkartmıyor. Burada da gene gazeteciler çok büyük bir mesleki dayanışma göstererek o dönem İstanbul Gazeteciler Cemiyeti'nin öncülüğünde 3 gün boyunca basın gazetesini çıkartıyorlar. Bunlar mesleki örgütlenme, mesleki birliktelik adına çok güzel hareketler. Ve bunların sonucunda da bakınız sene 1961 bu yasa geçmiş, sene 2022 hala bir takım değişikliklerle birlikte ana hatlarıyla bu yasa geçerliliğini koruyor. İnşallah basın çalışanları her daim haklarına sahip olabilsinler. Basın ve meslek statüsü, gazetecilik statüsü gelişerek inşallah hayatımıza daha fazla yer almaya devam etsin. Hepinizin bu güzel gününü kutluyorum. Hep güzel günlerde sağlık.
Al gerek yok.
O zaman şunu.
Tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar bunu açıp dağıtabilir.
Evet, sen plaketini şey yap.